Merhaba sevgili izleyicilerim. Yok Artık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu videomda e, tığla yapılan çok farklı fakat e, şiş örgüsüne de çok benzetilen bir modeli anlatmak istiyorum. Örneğimiz bu şekilde. Bunu bebe yünüyle ördüm. Bakın yakından da göstermek istiyorum. Şu şekilde bir modelim var. Bu modeli atkılarınızda, bebek örgülerinizde, bayan örgülerinizde, her türlü örgünüzde mutlaka rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Örneğimi buraya bırakıyorum. Ben e, bunu şu şekilde kendinden renk geçişleri bulunan bir bebe yünüyle öreceğim. Ve üç numarada tığ kullanacağım. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak ben size model göstermek istediğim için küçük bir parça yapacağım tekrar. otuz tane zincir çekiyorum. otuz tane zincirimi çektikten sonra örneğimize başlayalım. Şimdi kenar kısmından başlıyoruz örneğimizin. Öncelikle şu şekilde ilk sıramızı bir sıra, bakın şöyle bir sıra sadece sık iğne şeklinde dolduruyoruz. İlk sıramızı böyle yapıyoruz. Toplamda otuz tane sık iğnemiz olacak. Şu şekilde sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, zincirimizin üzerine bir sıra tığ üstü almadan battık. Şu şekilde. Şimdi sıramızın sonundayız. Burada bir, iki ve üç tane zincirimizi çektikten sonra geri dönüyoruz. Tığımızın üzerine bir kere doluyoruz. Daha sonra şu kısma, şu kısma dibine bir tane batıyoruz. Daha sonra karşıdaki, daha sonra üçüncüye batarak şu şekilde hepsini bir seferde çekiyoruz. Bir veya iki zincir, elinizin sıkılığına göre zincirlerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada tekrar arkadaşlar şu görmüş olduğunuz en son yaptığımın içine tekrar batıyorum. Daha sonra yanına, Tekrar üçüncüye. Şimdi bunların hepsini bir seferde çekiyorum. Kapatıyoruz. Ve üzerine bir ve iki zincir çekiyorum. Bu işlemi bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. iki ve üç. Kapatıyoruz. bir, iki. Tekrar bir. Çok fazla uzatmayalım arkadaşlar iplerimizi. Hepsini birden çıkartalım. Kapatalım ve zincirimizi de çekelim. Sıra sonuna kadar bunu yapalım ve tekrar görüşelim. Evet. Sıramın sonuna geldim. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada arkadaşlar iki tane zincirimizi çektikten sonra burada tığımızın üzerine alıyoruz. Şu ilk baştaki sık iğnemizin içine batıp iki seferde çıkartıyoruz. Burada bir zincir çekiyorum ve arkaya dönüyorum. Arkasında şimdi burada her boşluğa ikişer tığ üstü almadan batıyoruz. Şuraya geçiyoruz. bir ve iki. Her boşluğumuza ikişer sık iğne yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Örneğimiz kolay bir model. Bunu daha kalın iplerle ve daha büyük numaralı tığlarla atkı şeklinde örebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bu şekilde bakın arkadaşlar modelimiz.
Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı modellerle de yakında karşınıza çıkacağım. Takip ederseniz sevinirim. Şimdi şu boşluğumuza da iki tane yapalım. Evet. Şimdi tekrar başlama noktasına geri döndük. Burada yapacağımız işlem ilk sırada yapmış olduğumuz işlemin aynısı. bir, iki ve üç tane zincirimizi çekerek örgümüzü döndürüyoruz. Şimdi buraya bir tığ üstü alıp şu kısma batıyoruz. bir, bir sonrakine batıyoruz. iki, bir sonrakine batıyoruz ve üç. Üçünü birden topluyoruz. İki zincirimizi çektik. Burada tekrar şu en son batmış olduğumuz yere batıyoruz. bir, iki. Yani e, buradaki her boşluğu dolduruyoruz. Şu şekilde bağlıyorum. bir ve iki. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ee, eminim hepiniz çok rahat anladınız. Anlamadığınız, takıldığınız bir nokta olursa bana alt kısımdan, yorumlar kısmından yazarak sorabilirsiniz. Ee, istediğiniz farklı örnekler olursa onları da bana yazarsanız sevinirim. Mutlaka bir örgünüzde bu modeli denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenme tuşuna da basmayı, butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu ve sağlıklı kalın.